Bana iki tane demli çay.
Peki efendim.
Yok, ayran getirsen tuzlu.
Emredersiniz.
Minder isteyelim mi? Mabadın pek rahat değil.
Yok yok. İyiyim ben böyle. Asıl sen rahat değil gibisin orada. Arabayla başka bir yere gidelim mi?
İstemiyorum. Çok uzatacak değilim zaten. Para lazım. Cengiz'e, bana, Meleğe. Yok öyle değil, öyle değil. Çok para lazım yani. Benim hayatta o kadar param olamaz. Ha, senin için sorun değil de, hani o anlamda demedim de, hani sen daha yardımseversin diye şey yapıyorum, söylüyorum.
Cengiz mi yine? Bu hayatı Meleğe de sana da zehir etti. Aç gözünü de gör artık.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Benim nasihate ihtiyacım mı var? Sen bir bana baksana, benim nasihate ihtiyacım mı var? Sen bu parayı verecek misin, vermeyecek misin? Ben onu soruyorum.
Sana istediğin parayı vereceğim. Ama benim de bir isteğim var senden. Zeynep'in iyiliği için senden Melek öldü demeni istiyorum.
Ne?
Zeynep'i başka türlü koparamam Melek'ten. Turnasının öldüğünü düşününce umudunu keser diye düşünüyorum. Hem bu senin de işine gelir. Zeynep'in ayaklanıp Melek'i senden almasını istemediğini çok iyi biliyorum.